Gel kanka gel. Şimdi sana sayacağım birazdan beş maddeden, yani bu beş madde içerisindeki hatalardan herhangi birisinin içerisinde emin ol sende var. Çünkü neden? Bu senin bilgisayarını temizlememenden kaynaklanan bir hata. Senin zor bir şeyini almayacak. Bir yarım saatine ya da bir saatini alacak. Bunu temizle. Temizledikten sonraki bilgisayarındaki akıcılığı göreceksin zaten. Lütfen bu sayacağım beş maddeden herhangi birinde inşallah sende yoktur. Eğer varsa lütfen uygula. Hadi gel videomuza geçelim. Öncelikle videoya hoş geldin. Şimdi bak, sana bu göstereceğim ve sayacağım beş maddeden herhangi biri senin bilgisayarında varsa bil ki senin bilgisayarın tozlanmıştır. Şimdi bakın, öncelikle bilgisayarım temizlemezsem karşılaşacağım sorunlar nelerdir? Video başta du- duydunuz. Dedim ki beş tane madde. Şimdi bu beş tane madde arkadaşlar, belki daha türlü hatalarımız olabilir ama ben size sadece belli başlı beş tane hata vereceğim. Şimdi bakın, diyelim ki bilgisayarımızı uzun süre temizlemedik. Yani bilgisayarın en ideal temizleme süresi arkadaşlar bir yılda bir temizleyin. Yani detaylı bir temizleme yapın. Yani kimi var bir ayda bir temizliyor arkadaşlar. Çünkü bilgisayarlar öyle bir şey ki hemen toz kapıyorlar arkadaşlar. Bu fan, e, fanları hava sirkülasyonundan dolayı. Şimdi bakın. Öncelikle bilgisayarımızın ilk hatalarından birisi bilgisayarda ısınma meydana gelir arkadaşlar. Diyelim ki bilgisayarınızdaki e, temizlenen nemediniz bazı yerlerini. Şimdi bu bazı temizlemediğiniz bazı yerlerde arkadaşlar, mesela fanlarda. Bu fanlarda dostlarım e, hava sirkülasyonu yaptığı için diyelim ki herhangi bir işlemci fanınız ya da e, stok fanınız ya da diyelim ki ön panel fanlarınız tozlandı. Şimdi o ön panel e, fanlar pek fazla bir şey etkilemez ama arkadaşlar işlemci fanınız veya stok fanınız tozlandığı zaman genellikle bu hata işlemci fanından kaynaklanır. Bilgisayarınızın e, işlemcisi ısın, ısındığı zaman veya ekran kartı ısındığı zaman arkadaşlar, bütün donanım parçaları ısındığı zaman diyelim. Burada sizin sisteminiz arkadaşlar hava sirkülasyonunu içerideki sıcak havayı alıp dışarıya aktaramadığı için bilgisayarınızda ısınma meydana gelir. Onun için ne olursa olsun bu fanlarımızı ve bilgisayarımızdaki diğer donanım parçalarını temizliyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerinde toz kalmaması lazım ve bilgisayarın akışkan halde çalışabilmesi için. Gelelim ikinci maddemize. İkinci maddemiz bilgisayarda kasma meydana gelir. Oyunlarımızda, uygulamalarımızda, arayüzlerimizde, açılış kısımlarımızda diyelim ki benim bilgisayarımda S S D var. S S D'm de hızlı. Şimdi bilgisayarımdaki tozları yani temizlemezsem eğer e, bana bu S S D'nin fazla bir faydası olmaz. S S D diye donanım parçaları yavaş çalışırsa S S D'nin bana bir amacı kalmıyor zaten. Diğer donanım parçalarımın da hızlı çalışması lazım ki S S D'nin de faydasını göreyim. O yüzden ne olursa olsun arkadaşlar tozlarımız yani bilgisayarımızdaki temizliğimizi detaylı bir şekilde yapıyoruz. Yani öne-, önemli olan fanlarımız. Fanlarımız hava sirkülasyonu gerçekleştirdiği için arkadaşlar önemli olan fanlarımızı temizlemeliyiz. Üçüncü maddesi, bilgisayarda kapanma meydana gelir. İşlemci arkadaşlar. Bilgisayarınızı diyelim açtınız, bir beş dakika beklediniz, beş dakika sonra bilgisayarınızda kapanma meydana gelebilir. Çünkü neden? Bilgisayardaki işlemci ısınır ve ısındığı zaman hava sirkülasyonu dışarı sıcak havayı iletemediği için, e, fan arkadaşlar, ondan dolayı bilgisayarınızda kapanma meydana gelebilir. Ha ondan sonra dördüncü maddemizde bilgisayarda açılmama bile meydana gelebilir. Çünkü Fanlar ağzına kadar dolmuşsa, çalışmıyorsa zaten fansız bir işlemci çalıştırmaya kalkarsanız çalışmaz zaten, bunu bilirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı arkadaşlar e, lütfen bilgisayarımızdaki en temel olan şeylerden biri şu tozlarımızı bir temizleyelim. Ondan sonra beşinci maddemiz arkadaşlar, bilgisayarımızdaki uygulamalarda veya oyunlarda F P S düşüşü yaşayabiliriz. Ya bu genellikle sık sık karşılaştığımız bir şey. Donanım parçalarınız iyi olabilir ama tozlandığı zaman arkadaşlar belirli şu say-, saymış olduğum beş tane maddeden herhangi bir başımıza gelebilir. Yani yılda bir kere bile temizlesek temizleyelim arkadaşlar. Hele ki bilgisayarlarımızda eğer günlük hayatta çok kullanıyorsanız bilgisayarınızın stok fanları, yani dışarıdaki, e, havayı içeri aldığı için bilgisayar sıcak havayı dışarı ilettiği için tozlarla birlikte içeri girme şansı oluyor arkadaşlar. Lütfen şu tozlarımızı yılda bir kez, ya beceremiyorsanız arkadaşlar bir buçuk yılda bile yapın ama yeter ki alın. Şimdi bazı insanlar var beş yılda bile bekletiyor, almıyorlar arkadaşlar. beş yılın sonucunda açtığı zaman bilgisayarın içi allak bullak toz içinde. Yani sen bu bilgisayardan bir şey bekleyemezsin. Mesela laptoplarda arkadaşlar. Genellikle laptopta mesela masa üstlerindeyken fazla bir sıkıntı olmayabilir. Onda detaylı bir şekilde temizlik yapabilirsiniz. Ha, laptop sökmeyi bilenler varsa onlar da söküp işlemcideki fanı, e, sökmeleri daha iyi olur. Çünkü genellikle işlemci tozu, e, alıyor, yani fanı alıyor. Dostlarım, e, hava sirkülasyonları yanda olduğu için ve yerde olduğu zaman bilgisayar hava akışını sağladığı zaman, e, tozla birlikte giriyor zaten içeri. Yani dostlarım anlatacağım şu: bilgisayarınızı bir ayda bir, beş ayda bir, bir yılda bir temizleyin. Temizlemezseniz bu beş tane saydığım maddeden veya onun dışındaki maddelerden herhangi bir başınız, herhangi bir başınıza gelebilir. Dostlarım benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilir. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmına koymuş olduğum hem Discord hem de Instagram linkleri mevcut, bana ulaşacak soruları sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.